Tamam.
Şurada mouse şeyde gidelim abi.
Ara vermeden mi devam ettik? Evet, fazla değil dedi.
Devam ediyoruz. Evet.
Peki.
Değerli arkadaşlar, sizlerin değerli olduğu gibi e, kursiyerlerimizde, kursiyer, potansiyel kursiyer olacak meslektaşımız da e, TUSDATA için önemli olduğunu bir şekilde ifade etmemiz lazım. TUSDATA'nın ders notları TUS'ta çıkan soruların yüzde doksanını hatta daha fazlasını yakaladığınız yüz doksan dört ila yüz doksan altı soru arası benim takip ettiğim kadarıyla yakaladığını biliyor musunuz ifadeleri e, ile e, kurs kayıtları yapmamaya çalışmamız lazım, ikna etmemiz lazım. TUSDATA tercih ediliyorsa kesinlikle kalitesinden ödün verme işinden, hoca kalitesinden, ders notlarının ve kitaplarının bilgi kapasitesindendir. Sizce de bunlar kendinizi güvende hissettirmiyor mu? Cümleciyle de e, kursiyerimize güvenini sağlamış oluruz. Amacımız TUS'u kazanma, kazanmanız için elimizden gelenin her zaman daha iyisini yapmaktır diyoruz. Öğrenciler için özellikle e, bulunduğu konumun daha üstünde bir şeyle hitap ederek onu onur etmek de e, kişiyi kaydetmesini sağlama yönünden bize kolaylıklar sağlayacaktır. Takdir edersiniz ki TUSDATA'nın her konuda tecrübeli ve kendi kulvarında tek olması sanırım tesadüf değildir. Eğer kazanmak istiyorsanız bu kadar yıl TUS'ta derece çıkartmış, deneyimli ve tecrübeli kuruma güvenmeli ve programla uymalısınız ifadesi de.